Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Eyyamen ma'dudat. Femen kâne minkum merîden ev alâ seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in farz oluşu, Allah'ın emri olduğu, peygamberin emri olduğu hakkında Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetini size okumuş oldum. Ve yüz seksen dördüncü ayetinde bir kısmını okumuş oldum. Ramazan orucu, ey iman edenler, sizden önceki ümmetlere, milletlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Size de farz kılındı. Yani burada ihtiyari bir şey yoktur. Allah'ın emri olarak mecburiyet, mecburiyet vardır. Her Müslüman oruç tutacaktır. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ta ki kötülüklerden, pisliklerden, ahlaksızlıklardan, günahlardan, hiyanetten kendinizi alıkoyasınız, koruyasınız. Eyyamen ma'dudat. Ramazan orucu belli birkaç günden ibarettir. Sayılı günlerdir. Femen kâne minkum meriden ev alâ seferin, sizden her kim hasta olursa veya seferde olursa fe'iddetü min eyyâmin ukhar. O günlerde orucu bozmak onun için caizdir. Ramazan'dan sonra sıhhatine kavuştuğunda veya seferde döndüğünde gününe gün orucunu kaza eder. Gece niyet etmek şartıyla. Kıymetli kardeşlerim, e, Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde de Yüce Yaratan Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki Kur'an o ayda nazil oldu. Kur'an indi. Allah Kur'an'ı o ayda indirdi. Huden linnâsi. Kur'an insanlar için hidayet kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim insanlar için hidayet kaynağıdır. Ve beyinatin minel huda. Hidayete açık deliller vardır. Vel furkan, hak ile batılın arasını ayıran Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı. Femen şehide minkumuş şehre felyasum. Sizden herhangi biriniz Ramazan ayına kavuşursanız onu mutlaka oruç tutsun. Niye böyle üzerine dura dura basıyorum? Çünkü bazı inkarcı ilahiyatçılar şu anda Sosyal medyada oruç tutmak farz değildir. İsteyen tutar, isteyen tutmaz. Tenkidini yaptığım inkarcı ilahiyatçılar bunlar. Bunlar bu dini yok etmek için Haçlı ve Siyonistler tarafından içimize salıverilmiş onların paralı askerleridirler. Bunların önüne bir yağlı kemik atmışlar. Bunlar o yağlı kemik peşinden koşarak dinini, imanını, namusunu, nikahını, ahiretini heder etmektedirler. Ve men kana meriden ve ala seferin, yine bu ayette de diyor ki kim hasta ve seferde olursa hastalıktan sonra, seferden sonra gününe gün kaza eder. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size kolaylık istiyor, zorluk istemiyor. Allah'ın dininde zorluk yoktur. Batı'da, Amerika'da bir kimse doktora gidiyorsa, onun belli hastalıkları var ise doktor ona on beş gün, bir ay perhiz veriyor. Hatta biz Avrupa'da, Almanya'da yaşarken işçiler bir ay izine ayrılıyorlardı. Soruyorduk, niye böyle uzun izin yapıyorsunuz? Hocam fabrikalar bir ay stop etti. O makinaların temizliği, bakımı yapılıyor. Yani makinanın bile temizliği yapılıyorsa biz insanların özellikle bu devirde, abur cubur yediğimiz bir devirde yani bir perhize ihtiyacımız var, bir temizlenmeye ihtiyacımız vardır. Evet kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in inişi Ramazan ayında olmuştur. Kadir Gecesi'nde inmiştir. Onun için Kadir Gecesi önemini buradan kazanıyor. Çünkü o gecede Kur'an-ı Kerim nazil oldu. Yeryüzüne indi. Nitekim yüce yaratan diyor ki inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Suresi birinci ayet. Ve kâle inna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. Biz onu mübarek bir gecede. O gece Kadir Gecesi'dir muhterem kardeşlerim. Kadir Gecesi çok kıymetli bir aydır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İzâ dekale şehru Ramazâne buyurdular ki Ramazan ayı geldiğinde futtihat ebvâbus semai. Sema kapıları açılır. Rahmet kapıları açılır. Mümin dua ettiği zaman o kapılardan içeriye girer, cennete girmiş olur.
Ve gullikat ebvabu cehennem. Allah cehennemin kapılarını kapatır. Ve sulsiletiş şeyatinu. Şeytanlar ve cinler zincirlenirler. Yani başka aylarda çıkardıkları fesadı, fitneyi Ramazan ayında çıkaramazlar. Ve nitekim hepimiz biz bunu gözlerimizle görüyoruz kardeşlerim. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle kıymetli bir ayda buyuruyor ki: Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Kim Kadir gecesini, gecelerini ihya eder, inanarak, Allah'tan sevabını bekleyerek geceleri ihya ederse, teravih, diğer namazlar, Kur'an, ibadet, dua, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi, onun geçmiş günahlarını Allah mağfiret eder. Ve men sâme Ramazane, bir kimse Ramazan orucunu tutarsa imanen ve ihtisaben, farziyetine inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek tutarsa, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Onun geçmiş günahlarını Allah mağfiret eder. Okuduğum bu hadisler İmam Buhari ve diğer imamlarımızın hadislerinde en sıhhatli şekilde yerini almıştır. İnkarcı ilahiyatçılara inanmayın. Onlar hadisleri kabul etmezler çünkü peygambere inanmazlar. Peygamberin hadislerini inkar edenler peygamberi inkar etmiş demektir. Kur'an böyle diyor, Allah Resulü böyle diyor, ümmet böyle inanmış ve böyle diyor. Aziz kardeşlerim, Ramazan ayı rahmet ayıdır, bereket ayıdır. Allah Resulü Efendimiz Ramazan ayında son derece cömert davranırdı. Allah Resulü Efendimiz Ramazan ayında her gün Cebrail aleyhisselamla buluşurdu. Her gece Ramazan ayında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan çıkana kadar Kur'an okurdu ve Kur'an'ı Cebrail aleyhisselam arz ederdi. Yani mukabele yapardı. Her sene Ramazan ayında Allah Resulü Ramazan gecelerinde Kur'an'ı Cebrail aleyhisselama arz ederdi. Yani mukabele yapardı. Bak hele bir yanlışlık var mı? Bir yanlış hareketimiz var mı diye Cebrail aleyhisselama arz ederdi. Kâne ecvede bil hayri miner rihi. Allah Resulü Ramazan ayında esen rüzgarlardan daha cömertti.
Esen rüzgarlardan daha cömerti Ramazan ayında özellikle. Onun için Ramazan ayı bizim sevap ayımızdır. Sevap ticaret merkezimizdir, panayırımızdır. Bunun kıymetini mutlaka bilmemiz lazımdır muhterem kardeşlerim. Ramazan ayının sevabıyla alakalı, farz oluşuyla alakalı, teravihle alakalı birkaç ders yapmayı düşünüyorum. İnşallah bunları milletimiz dinler, faydalanırlar. Biz de onlar da sevap kazanırız Allah'ın inayetiyle. Sizi yüce yaratan, cennetin kapılarını açan, cehennemin kapılarını kapatan, şeytanları zincirleyen, yüce yaratan Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun kardeşlerim. İnşallah.